Herkese merhaba, benim adım Buse. Yaklaşık bir yıldır Avustralya'da yaşıyoruz. Sizlerle beraber Avustralya'da yaptığımız her şeyi... Yok, olmadı. Herkese merhaba, ben Buse. Size Avustralya'dan sesleniyorum. <laughs> Olmadı. Merhaba arkadaşlar, ben Buse. Bu kanalda Avustralya maceralarımızı hep beraber göreceğiz. Merhaba arkadaşlar. Kısa bir tanıtım videosu çekmek istedim. Ben kimim? Bu kanalda neler paylaşacağım? Öncelikle Avustralya'da bir yıldır yaşıyoruz eşimle beraber. Buraya yeni mezun mühendis vizesiyle geldik ve yaklaşık 12 aydır buradayız. Geriye 6 ayımız kaldı. Ama vizemizi uzatmayı planlıyoruz. Umarım bu planımız gerçekleşir. Ben de bu süre zarfında Avustralya'da neler yaptığımı, gittiğimiz yerleri, Avustralya'ya nasıl geldiğimizi ve burada edindiğimiz arkadaşların Türkiye'den buraya nasıl geldiğini ve nasıl kaldığını bu kanalda sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım elimden geldiğince her şeyi düzgün anlatabilirim. Biraz kameraya konuşmak zor oluyor. <laughs> Ama yavaş yavaş alışıyorum galiba. Şu an
Queen Birthday nedeniyle burada cumartesi, pazar genellikle bu tarz özel günlerde long weekend adı altında ya cumayla birleştiriliyor ya pazartesiyle ve böylelikle Avustralya'da yaşayan herkes kısa tatil.
Yapabiliyor. Aslında hayatı devam ettirmek için düzenli olarak her gün işe gitmek zorundayız burada da. O nedenle böyle kısa tatilleri değerlendirmek için genelde ya kampa gidiyoruz ya da arkadaşlar.
Her şeyi anlatabilirim ve arkadaşlarımı görüyorum.
Hello.
Ama çeviremiyorum.
Hello YouTube.
Hey!
Hi YouTube.
You say hi my channel, Kaan
Hi Buse's channel.
and Özge.
Hi, Buse's channel.
And Rosie again, please.
Hi, Buse's channel.
<laughs>